Evet arkadaşlar, bugün Gülcan ablamın toz shop'una geldik. Hadi içeri girelim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Açıl. Gülcan ablam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi burada çocuk vincimiz var.
Neredeyiz Alp Yağız? Tozy Shop'tayız değil mi? Şey, özür diliyorum.
Evet, Gülcan.
Migi, Migi Toys'tayız. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Çok pardon. Kimin bu mekan Alp?
Gülcan ablamın.
Gülcan ablanın ve İdris abinin değil mi?
Evet.
Geride geldik buraya.
Evet. Hemen böyle kameraman hemen böyle çocuk süpürge var.
Oyuncak mağazasını biraz gezelim. Evet, çocuk süpürgeleri var burada.
Bu arada abone like olursanız yüzde otuz, yüzde elli, yüzde bir indirim var.
İndirimler Alp'e özel ama değil mi Alp?
Hayır, tabii ki arkadaşlarım var.
Biliyorum.
Ama senin abonelerine özel.
Evet. Evet.
Gülcan ablanın haberi var mı?
Var. Şimdi
Birazdan olda, olacak ama değil mi? Kayıtlarda izleyecek bizi.
şimdi tabancamız var. Sonra su tabancamız var. Bundan benderi var. Buzlukta.
Evet, çok güzel ama o tabanca değil mi?
Evet. Bir de bunu.
Sünger atan tabanca. Öyle mi geçiyor?
Evet. Evet.
Yakup Bey isterseniz şey yapsın, ilgilensin bizimle.
Burada da sniper'ımız var. Aha.
Hemen geliyorum.
P U B G'de P U B G'deki Uzi'lerden.
Evet, yakışıklı.
Şimdi
Alp, Ya- Yakup Bey gel. Sana tanısın oyuncakları, hem oyuncaklara da bakalım.
Ne tarz bir şey bakıyorsun? Var mı kafanda bir şeyler? Kumandalı araba, silah, dinozor.
var. Var. İlk önce isterseniz dinozorlara bakalım.
Tamam, dinozorlara bakalım. Şimdi burada boy boy var. Lisansı da var, muadil olarak da var, filmden çıkma da var.
Oo, bu T-Rex'in en büyük düşmanı.
Şöyle. Bunda da arkasında mekanizma var mesela. Böyle yaptığında kafası hareket ediyor. Bu da en büyük dinozorumuz.
Güzelmiş.
Tam bir metre boyu var. Tabii kurulması gerekiyor.
Hmm.
Kuyruğu ve bacakları şekilde takılacak.
O T-Rex'in ismi ne Alp, bilgin var mı?
Biliyordum ama unuttum.
Bu filmdeki e, yapay dinozor. Yani o filmdeki geçen insanlar yapmış bir dinozoru. Normalde gerçekte böyle bir dinozor yok.
Evet, doğru ya. Ama bilim adamlarının söylediklerine göre bazı ormanlarda bulunuyor fasulyeleri.
Evet, fosilleri.
Hadi gel. Şimdi burada bir tane offroad.
Evet, bu da dükkanımızın en gözde kumandalı arabası.
Evet, acayip seksende gidiyor.
Hız ayarı var. seksen kilometre basıyor. Waterproof özelliği vesaire de var.
Hız ayarı nereye kadar çıkıyor?
Ee, minimum yirmi. Şuradan ayarlıyorsun bak speed'den. Minimum yirmi.
En hızlı moda bir ayarlayın da arkadaşlarımı göstereyim.
Ee, şu an kurulum gerekiyor.
Ama şu an kurulum gerekiyor sanırım.
Aktif kurulum yapamıyorum şu an. Ama ilerleyen zamanlarda daha detaylı şekilde gösteririz.
Tamam.
Bu da kardeşi onun. Her erkeğin sevdiği B M W model.
Evet.
kırk kilometre basıyor bu da.
Tofaş.
Ayrıca drift de atıyor.
Bu da babanın
E
Bir de Tofaş.
favorisi.
otuz, E otuz geçiyor bu. E otuz doğru mu?
Ama
Doğru.
Ee, Ankaraların tabiriyle de çakal kasa geçiyor.
Tofaş.
<laughs>
Drift makinesi. Ee,
Alp sen
Tofaş.
herkesin hayali olan bir araba bu.
Şimdi silahlara bakalım.
burada favorin var mı?
Silah var mı?
Silah var. Arka tarafta. <clears throat> Şurası. Sniper, makineli, minigun, su tabancası, elektrikli.
Aa, ben bunu arkadaşlar hep ben bunu görüyorum. Acayip iyi su atıyor.
Şöyle gösterelim istiyorsan.
Bunun bunun
Dur.
Mega X boyu da var.
Bunu suyla da kullanabiliyorsunuz.
Abonelere özel.
Evet Yakup Bey, abonelerimize özel bir indirimimiz var mı?
Ayrıca kendine özel,
Abi.
abonelere özel, eğer sizin aracılığınıza gelirse yüzde on beş indirim yardımcı oluruz. Silaha gelecek olursak da ayrıca suyla da kullanabiliyorsunuz. İçerisinde iki tane de jel de var, neon jel olarak. Attığınızda yeşil yeşil karanlıkta ışıklar şekilde de çıkabiliyor.
Evet, güzel.
Abi şimdi bunun ultra gücü de vardı suda değil mi?
Evet. üç yüz milim kadar su kapasitesi var. beş yüz mahta pil gücü var.
Şöyle bir, bir tur atalım Alp. Hem bakmış olalım. Sonrasında da isterseniz.
Tabii masa oyunları, akülü arabalar, motorlar, her şey var.
Her şey var.
Patent.
O da bizim cadımız. Küçük cadımız.
Sırf minikler gülmesin.
Alp burada basketbol potası var. LeBron James de az orada smaç basmadı.
Sonra burada benim Viport'ta bindiğim motorlar var.
Tabii ki de. Ayrıca bu profesyonel,
Bakalım.
boyu yükseliyor bunun.
Tekrar bir gösterebilir miyiz oyunu?
Profesyoneldir. Şöyle kademeli ayarları var. Her seferinde şuralara basarak indiriyorsunuz.
Aşkım hemen çıkalım. Bana küçük ediyorlar. Oha.
En küçüğü bu. En büyüğü de bu. Sabit olarak kalıyor böyle.
Nasıl Alp, güzel mi?
Güzel.
Alp en favorin ne?
Sonra böyle minik askerleri Roblox değil de adlarını unuttum. Ama bunları beğendiyseniz Gülcan ablamın Toz Shop'una illaki gelmeliyiz.
Tozi Shop değil.
Migi Toys.
Ah, minik Toys.
Migi Toys.
İlk tabii ben de öyle söyledim ama yani herhalde ağız alışkanlığım oldu. Kusura bakmayın.
Evet. Ben çık ben çıkarken bence bundan alayım.
Alp şöyle bir gezelim sonra videomuzu keselim istersen.
Babişko.
İleride Lego çeşitlerimiz var aynı şekil.
O benim o gösterdiğim minik askerleri alalım mı çıkışa?
Garaj setlerimiz var.
Tamam, önce bir bakalım bunlara.
Oo. Arkadaşlar altı, beş, yedi yaşında bir tane kardeşiniz ya da siz varsınız. Bunu gelin alın.
yedi ve dokuz yaş değil mi?
Pijama. Evet.
Evet, yedi ve dokuz yaş.
yedi eksi dokuz.
Tamam, o zaman görüşürüz diyelim. Biz alışverişimizi yapalım.
Aa, bir de burada göstermeyi unuttuğumuz oyuncaklar var. Bunların asker şeyleri de var. Gelin. Oo, bir tane çocuk gelmiş. Arkadaşlar şimdi onların yedek askerleri, manları şöyle.
Alp Yağız, videomuzu burada keselim. Yakup Bey'e de çok teşekkür ederiz ilgi alakasından dolayı.
Biz alışverişimizi yapalım.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
O zaman bir el sallayalım mı? Tekrardan görüşmek üzere. Bir dahaki videoda.